Değil. Bak.
Çok güzelmiş.
Bunların mermisinden var çünkü.
Beğendin mi?
Evet. Arkadaşlar bakın ben ne aldım. <laughs> Evet durdurdum. Arkadaşlar bugün bizle beraber AVM yapacağız.
Bugün AVM'ye gidiyoruz değil mi Lia?
Evet.
Hadi gelin gezelim birlikte.
Tamam.
Ne yapıyorsun?
Yemek yiyeceğiz.
Evet Lia çok acıktın değil mi? Efendim?
Evet. Arkadaşlar yapıyorum söyleyeyim mi? Alsana baba şunu. Bunu buradan alsana.
Anneciğim acı değil ama.
Arkadaşlar yapıyorum söyleyeyim mi?
Söyle bakalım.
Ayran içiyorum.
<laughs> Afiyet olsun. Arkadaşlarına da söyle. Annelerinizi üzmeyin, yemeklerinizi yiyin de bakalım.
Arkadaşlar annelerinizi üzmeyin, yemeklerinizi yiyin.
Evet. Yemek yersek büyürüz değil mi Lia? Aferin sana.
Siz birinci kattayız. Şimdi öbür kata gideceğiz.
Böyle yürüyelim anneciğim. Lia.
Hayır buraya.
Oradan geldik ama.
Ana hayır. İçinde oraya hareket çıkalım. Evet. Oraya bakalım.
Lia hadi gel kızım. Hadi babanın yanına doğru. <laughs> Ne yapıyorsun orada?
Yapayım arkadaşlar.
Atla bir. Hadi babana doğru.
Atladım.
Dümdüz git, dümdüz git.
Ba, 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 ba. Biliyor muyum anne?
Lia kayboldu.
Görüyor muyum anne?
Lia kayboldu.
<laughs> Arkadaşlar, size bir şey söyleyeyim mi?
Söyle bakalım.
Biz buraya geldik ama sonra bir tane bir şey dolduk ama babam oraya izin vermedi. Şimdi biz buraya bir geldik. Baba, arkadaşlar babamın bir
<laughs> Babama baksanıza.
Baba.
<laughs>
Ama anne ya biraz. Ay. Ekmek değil mi?
Şimdi Lia'nın babasına alışveriş yapıyoruz değil mi Lia?
Evet. Baba ya bu yer böyle ne oldu? Arkadaşlar. Bakın.
Şimdi Lia'ya ayakkabı bakıyoruz değil mi Lia?
Evet. Önce bakıyoruz ama.
Hangisi?
Önce bakalım.
Az önce beğendiğini göster bakayım. Az önce beğenmişsin.
Bakın arkadaşlar bir tane şunu seçtim. Bot olarak. Bir tane de şöyle elsalı. Bakın. Ama çevrelerinde şey yok. Öbürünü alsam ben.
Sen beğen, ben numarasını ayarlayacağım.
Sal. Şöyle şöyle. Topuk ayak. Topuk ayakkabı istiyorum. Topuklu ayakkabı. Topuklu ayakkabı istiyorum ben. Evet.
Topuklu ayakkabıyı ne yapacağım bu yaş?
Ya.
Hadi gel buradaki modellere bakalım.
Topuk. Bana onlar topuk. <laughs> Beğendim bunu, bir deneyeyim.
Kızım sanki bu çok güzel. Bu ne böyle, Spiderman mi nedir bu?
Baba ay sana
Şuna da bak bir Lia.
gördüm de ama ben bunu istemiyorum.
Bu Spiderman mi nedir kızım?
Yok bana aseli bu. Bunu almak istiyorum ben. Bunu aa şuradan yandı.
Işıklı model mi?
Ben bunu denesem mi denesem.
Bakalım.
Sanki sana olmaz o, bana olur.
O büyük ama sana numarasını ayarlamam lazım. Dur bir bakayım.
Bak.
Beğendin mi onu?
Beğendim de. Şunu alsam ben topuklu. Şuraya da içelim anne der bir. Anne der bir.
Beğendim.
Bak şunu.
Lia topuklu ayakkabı bakıyor.
Şunu alayım mı arkadaşlar? Şunu mu alayım?
Sor arkadaşlarına.
Arkadaşlar hangisini alayım bence?
<laughs> Bence. Bak bu da güzelmiş değil mi?
Bakayım. Ama bu büyük.
Anneciğim numaralarını ayarlayabilirim. Sen model beğen bir tane.
Al. Beğenemiyorum. Doğru. İçin.
Tamam, girelim içeri.
Hadi.
Oradan değil, bu taraftan.
Bu da mı tabağı?
Gel.
Tamam. Babalar bu yanlış ne diyeceğiz biz?
Lia'nın hepsini çekeceğim diye.
Senin telefon çaldı, kesin seninki geldi bak. İleride ama ileride.
Anne bak. Şunu alalım dinak seti. Anne bunu dinak setinden alalım mı? Şimdi dinak setinden alalım mı beni? Hep dinak yapalım ben. Dinak yap alalım mı baba?
Alalım kızım.
Alayım şuradan. Bakın arkadaşlar. Çok güzel. Bak şeyi var, şunu var. Hepsi var burada. Hiç eksik değil. Yüzük bile var. Şöyle bir tane daha yüzük. Ben bunu alıyorum. Şimdi şuradaki eşyaya bakayım. Sıkı taşı. Sıkı işte. Bak şu baba. Bak ben hep elime yapıştırmak istiyordum da bir yerlere. Çok sana. Bunu.
Beğendin mi?
Evet.
Al onu da.
Alayım tamam. Şimdi bana artık onu evde. Bak.
Çok güzelmiş.
Bunların hepsinden var çünkü.
Beğendin mi?
Evet. Arkadaşlar bakın ben ne aldım. <laughs> Evde durdurdum. Bunu alıyoruz biz.
Ne yok kızım?
Çanta.
Neyle?
İnek kollu.
Hmm.
Şimdi gidiyoruz biz.
Şimdi oyun alanına değil mi Lia?
Evet oyun ayarına. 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 Evet oradan. Ay bu elimi tut.
Lia bana bak. Lia bana bak. Bay bay yap. Nereye gidiyoruz?
Oyun baygına.
Bir de masaj yaptırayım canım.
Lia koş bir. Ne tarafta?
Bu tarafa.
Lia bizi götürecek.
<laughs> Tamam değil mi? Şu bakını. Tamam.
Koş bakayım.
Arkadaşlar.
Neresi?
Oyun parkı.
Ben gidin bozuk para alayım gelin burada bekle beni.
Tamam, anne burada bekleyelim babamı. İşte ben buradan alsam mı bir tane oyun?
Gel bir gel.
Ay. Arabaya bakın, bakın. Bu biraz hemen şey yapacağım. Ama önce oyun alanına gideceğiz. Burası bana köle değil çünkü.
Anneciğim arkada da yerler var. Gel sen gel böyle dümdüz yürü.
Anne ben bundan bir oynamak istiyorum. Hepsini doldurdun mu baba? Benim seçim. Bana ver, ben yapayım.
Bakalım ne kazanacak.
Ben bas deyince tamam mı kızım?
Tamam.
Bas. Bas kızım.
Olmuyor baba.
Basmadan. Bas kızım, kırmızıya bas. Tamam bas.
Şunu ama. Yapsın sen. Ay, ay. Baba bozuk ya. Başta yerlere gidelim.
Şey çalışmıyor.
Gel oyun parkının içine diyelim.
Dümdüz yürü bakayım.
Ya elini öpeyim.
Zaten açamadı baba. Oyun alanının içine diyelim artık.
Benimki de beğenir.
Ne? Şimdi ben basayım mı?
Dur. Bas kızım.
Basayım mı?
Bas. Abi yok. Olmadı. Şunu yapmamız lazım. Hocam bir tane daha basar mısın? Şunu almamız lazım.
Hepsini almışsınız bir tane daha.
Bas kızım. Ya Allah bismillah. De. Ağzı çok gevşek ya.
Al.
Of ya kazanamadı.
Lia ne yaptın?
Yapamadım. Al şunu. Aa. Kaç koy. Sildi mi bu? Aa, bastı. Bas. Bastım. Pas. Tamam.
Sen ne içeceksin yanıma bak orada? En sağdakiler tam sana göre. Orange mango diyor.
Baba. Bu karada bir tane pasta var. Benim kuşağıma burada bir tane pasta şişeceğim bu kardan. <gasps> Burada hiç pasta yok bu.
Ya da bak sonbahar esintisi var.
Baba benim al kuşağımı.
Ver ver. Beraber seçelim.
Ama bir kuşağını alsana. Kuşağını al. Ben orada bir tane pasta şişeceğim.
Havuçlu kek mi?
O kuşağını al.
Kucağına al pasta seçecek.
Orada hiç pasta yok.
Güzel mi? Beğendin mi?
Hı hı. Hı hı. Hı.
Lia sen seçti değil mi? Lia sen seçtin değil mi bunu?
Evet.
Bugün güzel geçti mi peki?
Hı?
Güzel geçti mi?
Evet. Şunu alsana.
Tamam, kaşığını alırsın. Onu ye önce.
Öbürünü sevmiyorum baba.